Sabah 7.55 sularında iş yerine gidiyordum. Belediye kapısının önüne yaklaştığımda Cumhuriyet Meydanı'nda ben yoluma giderken sağ tarafımda 3 tane köpek vardı. Onlar da normal gelirken bir anda üzerime gelmeye başladılar. Zaten sağ baldırımdan bir tanesi dişini tuttu, düşürdü. Sonrasında bir an şoka girdim. Zabıtalar vardı, sağ olsunlar onlar hemen müdahale ettiler, uzaklaştırdılar. Sonrasında hastaneye gittik. İşte iğne yaptılar, aşı yaptılar. Tedavi ettiler.
Köpeklere herhangi bir şey dedin mi sen?
Yok, herhangi bir şey söylemedim. Yani hiç herhangi kendi Aynen direkt saldırdılar.
Direkt saldırdılar diyorsun.